Nasılsınız? Yaz sizin için nasıl geçiyor?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Güzel geçiyor. Birkaç projelerle görüşüyorum. Onun dışında dinleniyorum. Tatil falan her şey iyi gidiyor.
Yağmur Hanım, yani biraz iltifat gibi gözükecek ama ben bu riski alıyorum. Gün geçtikçe daha da güzelleşiyorsunuz. Bunun sırrı ne efendim?
Çok teşekkür ederim. Yani bilmiyorum. <laughs> Zaman geçtikçe büyüyorum galiba. Biraz yüz oturuyor tabii. Yine bakış açısıyla değişiyor. Teşekkür ederim. Güzel görünüyor.
Efendim, çok özel bir etkinlik bu akşam. Yazın moda rengi sizce ne? Siz gerçi kırmızıları kuşanmışsınız bu akşam ama.
Ben kırmızıyı çok seviyorum.
Wow.
Aşırı seviyorum. Ama sanki bu yaz biraz böyle bir sarı moda gibi.
Aynen.
Sarı renk değil mi? Doğru mu biliyorum?
Kesinlikle. <laughs> Doğru.
<laughs> Öyle.
Modayı da yakından takip ettiğimiz belli oldu.
Ya bakıyorum <laughs> arada.
Peki efendim, çok çok teşekkür ederiz. Yeni sezonla ilgili daha sonra konuşacağız diye düşünüyorum. Sizi yormuyorum. Gönderiyorum gülücüklerle.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Son bir detay. Bir gülücük.